Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖzgüGames kanalına hoş geldiniz. Ben Özgül. Bugün sizlerle çok uzun bir aradan sonra Karadul Challenge'a Isabel'le devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Isabel'le bizim Bako'ydu sanırım. Bako bir yere gelmişti. Tabii çektiğim bölümde, yani geçen bölümde bu kısımda bir sıkıntı yaşamışım. Ve o yüzden orası görünmemiş. Bir şey olmadı. Sadece date'e çıktık yani. Birlikte bir yerlere çıktık. O da burasıydı. Yani şu anda ne yapıyorlar? Karşılıklı yeni paketle gelen dans yapıyorlar sanırım birlikte. Ya Bako sen yapma. Bir dans yani bu kadar kötü görünebilir gerçekten bir insanda. Evet, en son Bako'yu elde ediyorduk. Onu öldürmemize az kalmıştı. Bako öleceksin oğlum. Yani şunlardan herhangi biriyle öleceksin. Fiziksel yakınlık. Öpmüş müydük acaba biz Bako'yu? Öpmüştük. Evet, geçen bölümde öpmüştük. Tamam. Birazcık daha şey yapalım. Derin konularına girmemiz gerekiyormuş. Derin bir konuya girelim. Diyelim ki nasıl gidiyor hayat? Sıkıntıların, sorunların var mı? Bir türlü gidemedim o derin konulara. Sonra flörtteyken çıktığında flört et. Peki, edelim. Bari bu date'imiz güzel geçsin. Evet, şimdi flört ettik. Zaten bitmek üzere ve altını tamamlamışız yani. Etmediniz mi? Ben size flört demiştim ama. Neyse olsun, altın madalyayı aldık zaten. Şimdi biz Bako'yu elde ettik. Bir kişi daha vardı. Kimdi? Joffrey Bey'imiz vardı, doğru. Şimdi biz Bako'yu elde ettik. Bence evlenme teklif edelim. Sonra onu aldatalım. Sonra da onu öldürelim. Yani öyle düşünüyorum ben. Ama niye evlenme teklif edemiyoruz? Bakar değil mi acaba Bako? Fiziksel yakınlık da değil zaten. Riskli soru sor filan diyor. Neden acaba şey diyemiyoruz? Hani evli misin filan diyemiyoruz. Onu merak ediyorum şu an. Bako evli misin sen? Evliysin. İnanmıyorum Bako. Ayrılmak zorundasın o zaman. Şimdi şöyle yapalım. Şu diyelim ayrıl demeyeceğiz. Bunu demeyeceğiz. Bunu da demeyelim. Nereden diyorduk biz onu? Eşinden ayrıl dememiz gerekiyordu.
İlgiden mi diyorduk? Niye diyemiyoruz? Aramız çok iyi değil mi yeterince? Tamam, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Gece bizle kalsın. Bizle kalsın. Biz birazcık da aramızı pekiştirelim. Yani dostluğumuzu pekiştirelim. Tamam. Diyor ki seninle romantik connect, yani işte iletişim kurmak istiyor galiba. Öyle bir şey kurmak için ve bir date istiyor işte bizle. Yani bu konu hakkında ne isteriz, ister miyiz, ne düşünür? Saat kaç? Gece 12 be Bako. İyi miyiz? Uykumuz var ya. Şu anda değil desek kırılır mı? Neyse gel gidelim. Romantik date diyelim. Aramızda romantiklik olsun, friendlylik olsun. Televizyon izleriz. Bizim eve gideceğiz sonuçta. Woohoo yapalım. Fiziksel bir şeyler yaparız. İlgi alanlarımızı tartışalım. Sonuçta biraz dostluğumuzu arttırmamız lazım. Şaka falan yaparız belki. Bir şeyler yer miyiz? Yeriz. Acıkırız herhalde. Evimize gidelim. Aynen bak o. Benim evimde. Birazcık ilişkimizi arttırmamız gerekiyor galiba. Eşinden ayrıl demek için. Evet. Geldik. Hoş geldin Bako Bey benim mükemmel sarayıma. Şimdi ne yapalım? Gel buraya. Gel buraya. Hah, gel gel gel. Dur, ne dememiz gerekiyormuş? Şimdi flört edelim. İlk önce. Flört eyleyelim. Aa, geldi. Eşinden ayrılmaya ikna et. Boş ver flört falan. Boş ver date'i. Umurumda değil şu an. Challenge önemli tabii ki de. Hemen git de ve eşinden ayrıl de. Hadi bebeğim. Hadi Isabel. Hadi bunu diyebilirsin kızım. Kabul etti mi? Etti. Etti galiba. Evet, kabul etti. Neyse tamam, o zaman date'imizi güzel bir şekilde yapalım. En sonunda da evlenme teklif edelim. Güzel bir date'in sonucunda evlenme teklif etmiş olalım. Flört eyleyelim seninle. Sonra küçük bir konuşma yapalım. Evlilik hakkında konuşmayalım. Belki ters teper. Tanıyalım onu. Vuhu hakkında konuşalım. Arkadaşça küçük sohbet. Aynen. Bu hakkında düşüncelerimizi paylaşalım. Ne düşünüyor onu soralım.
Ne cevap verdi? Yatakta. Neyse. Sonra fiziksel yakınlık hakkında ne düşünüyor? Bunu konuşalım. Diyelim ki fiziksel yakınlık hakkında ne düşünüyorsun Bako Bey? Sonra Bako Bey'e bir şaka yapalım.
Bobinef?
Nerede? Heh.
Ooh, keep that.
Sakal şakası yapalım. Yok ya. Penguenler hakkında şaka yapalım. Sonra tekrardan flörteleyelim.
Holy no. Open. Vappin.
Gel biraz da. Neredeydi? Aptalca bir davranış yapalım. Komik surat şekilleri yapalım ona. İlgi alanlarımızı tartışalım. Bako Bey bizi sevmeye başladı. Tekrardan flört eylememiz gerekiyormuş. Ah Bako Bey be. Bunlar senin iyi günlerin. Yakında öleceksin. Toprağa karışıp gideceksin ya. Ama sen bize çok kötü şeyler yaşattın Bako. Bunu hak ediyorsun biliyorsun değil mi? Uyuma. Uyuyoruz ya. Çok uykumuz var. Neyse biz uyanalım. Bunlar uyusun uyansın. Tekrardan date'e de devam ederiz hem sabah olunca. Görüşürüz o zaman. Sanırım uyanacaklar artık. Bak uyandıysa biz de uyanalım yani. İzabel işlerimiz var.
Arogaba.
Hemen giyin kızım. Ne giy? Al şunu giy. Acıktın tabii. Acıkmaz mısın? <gasps> Bako gidiyor. Bako gidemez. Tamam mı? Önemli falan değil. Açlık şu an önemli değil. Hiç önemli değil hem de. Nereden evlenme teklif edeceğim? Niye çıkmıyorsun ya? Bir dakika. Şuradan. Evet. Böyle yaparız canım. Gitti. Of be Bako. Gıcıksın ya. Gerçekten gıcık bir adam ya. Sinir ediyor beni. Ne yapacaksın? Ben seçesiye kadar o yaptı. Tortillaya sarılmış sebzeli sosis. Neyse yap madem. Hadi nasıl yapıyorsun bakalım bize. Marulları doğruyoruz. Bayağı güzel doğradı. Yok yok kimse görmedi. Devam et sen. O neydi? Patates falan mıydı? Neyse. Hepsini bir bütün tepside tuzluk yağ ne varsa tavaya döküyoruz. Tamam, bu çok önemli. Tuzluk yağ hepsi girmeli. Karıştırıyoruz. Azıcık tavayı karıştırırken böyle cilveleşiyoruz falan. Bunlar çok önemli yemeğin pişmesi için. Sonra hepsini tabağa tekrar boşaltıyoruz. Ve birden puf sarılmış sosis ortaya çıkıyor. Hadi bir şey izle madem. Ne izleyelim? Hava tahminini izleyelim. Hadi. Sonra da diyelim ki Bakocuğum bizimle date'e çıkar mısın?
Date değil de şey mi desek? Mevcut zekanı davet ederim ya direkt. Date yapmamıza gerek yok zaten, artık aramız iyi. Ara gelsin. Yedim zaten. Gelir gelir. Sen çağırınca sevgilim koşa koşa gelirim. Nerede? Geldi benim güzel eteklim. <gasps> Joffrey arıyor. Merhaba Isabel, dinle. Uzun bir hikaye ama ailem şu anda biraz zor durumda ve birazcık kalacak bir yere ihtiyacım var. Fazladan yatacak yerin var değil mi? Yok Joffrey. Şu an evlenmek üzereyim. Tamam, evleneyim sonra tekrardan görüşürüz seninle. Hemen teklifimizi yapıyoruz. Hemen. Hiç beklemiyoruz. Şu an şu dakika izlemeyi bırak. Önemli bir an.
Samoya Lovu.
Hadi be Bako. Kabul et. Evet. Evet, tabii ki de ederim. Seninle ölümüne kadar varım Isabel. Merak etme, yakında öleceksin zaten. Şimdi neyse nef. Şu an onları okuyacak değilim. Vallahi üşeniyorum. Neyse, ne yapalım? Ellerini tutalım. Biraz cilveleşelim Bako'ya. Tutkulu bir şekilde öpelim Bako'yu. Sonra masaj yapsın bize. Ne diyor? Gerçekten hiç uyumlu değiliz bu arada. <laughs> Yani tamamen zıt kutubuz gerçekten. Şimdi Bako sen oldun. Tamam mı canım? Seninle evlenelim. Direkt kaçırsak mı ya? Yoksa bir düğün mü yapsak? Yapalım mı? Düğün planlayalım ya. Düğünümüz olsun bir. Onu da görelim yani. Sonra şu pembe saçlı, pembe kafalı karıyı öldüreceğim. Şu hedefim. Neyse, devam edelim. Düğünüme mayo ile gelmiş. <laughs> Gerçekten düğünüme mayo ile gelmiş bu arada. Ay, çok çirkin giyinmemiş miyiz? Bu arada. Gerçekten formalimiz bile bundan daha iyidir. Bence öyle olsun. Ben galiba kıyafetleri ayarlamayı unuttum. Böyle evleneceğim, bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Gerçekten böyle evleneceğim. Sen ne yapıyorsun Bako? Gerçekten düğün günümüzde kendisini diğer evliliğinin bitmesi için, yani bittiğinden dolayı teselli ediyor salak. Neyse. Sen bence başka bir şeyleri düşünmeye baş. Hey, Joffrey gelmiş. Ama ben Joffrey'i çağırmamıştım bile. Neyse, bakın ne yapacağım şimdi.
Yesene.
Ama olmaz, şu an olmaz ya. Ama Joffrey ile aram bozulacak biliyor musunuz? Bu olmaz. Joffrey'i eve yollayalım. Diyelim ki Joffrey... Ah, karısını öpüyor yanımızda. Manyak. Neyse o kadar takmıyor herhalde. Birbirimize nişanlı flört yapalım. Nerede benim koca? Burada. Kendini belli ediyor zaten. Pis boklu. Gel şuraya. Seninle flört etmem lazım.
Apollo Chaba.
Hadi.
Apollo Chaba.
Ay hiçbir şey yapamayacağım. Bako ile evlendiğim için para harcamak istemiyorum o kadar. Ne istiyorsun? Bako mu çok tatlı? Ay yürü git.
Ah.
Neyse gelin gençler, gelin evlenelim hadi biz. Burada Bako ile evlenelim. Neden şey olmuyor mesela? Önceden hatırladığıma göre biz hiçbir şey seçmedik biliyor musunuz? Bence ondan dolayı. Biz direkt evlenelim. Boş ver ya. Düğün yapmasaydık da olurmuş gerçekten. Hiç istediğim gibi olmadı. Hani konuklara bir şey yapamadığım için. Geliyorlar mı peki bizimle? Şu kadın geliyor. Başka biri geliyor mu? Aha geliyorlar. Neyse. Oldu hadi. Çok da fena olmadı. Geldiler ya. Oturuyorlar.
Tharik Togibu.
Ay sağ olun gençler.
Oh.
Of, bak öpme ya. Midem kaldırıyor adam.
Naleza!
Allah Allah.
Ah, Tribna.
Boşa sözler veriyorsun. Ölecek adam zaten.
Oh.
Ay ne yemini okuduk. Kesin seni öldüreceğiz yemini. Hadi.
Palimba Bay.
Şu kadın beni çok korkutuyor biliyor musunuz şu? Bu kesin öldürmem lazım. Vampir bu kadın büyük ihtimal. Nasıl öldürülür ki vampir?
Fly.
Direkt şeyle öldürebilir miyim acaba? O modla.
Ah, Lenoy Suna.
Hadi ama artık evlenin. Üf. Hadi. Yordunuz.
Beno West. Dag dag. <laughs>
Sonunda evlendiler. Evet, az önce bir bug olmuş ve tekrardan evlenin demek zorunda kaldım. Pis bak o ya, gerçekten sıkıntılısın da. Biz evlendik peki bu neden benim aileme geçmedi? Bu adam gerçekten sıkıntılı bak. O kadar sinir ediyorsun ki beni bak. O kadar sinir ediyorsun ki. Aileye ekle diyeyim. Hah, bu kadar mı param vardı bak o.
Sağ ol ya. Hiç tavlamaya bile değmezmişsin. Seni zengin falan sanmıştım bir de. Neyse bak o sen git geber.
Yeah.
Evimize gidelim bence artık. Düğün bitsin tamam. Düğün bu kadardı. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Eve geldik. Bak o neredesin? Televizyon izliyor hemen. İşi mi varmış bunun? 5'te gitmesi gerekiyormuş. Saat 8 olmuş. İşe gitsene be adam. Hadi sen işe git. Biz de seni aldatma çalışmalarına başlayalım. Aynen kızım sen tuvaletine gir şimdi. Sonra bir şeyler yiyelim. Yani öyle hemen hızlı bir şeyler ye geç. Çünkü birini çağıracağız. Kimi? Joffrey Bey'i.
Oh.
Ask on date diyeceğiz. Hadi bakalım. Hemen ye sandviçini. Sonra polis beyi çağıracağız. Hadi. Hı. Koy onu. Tamam ben yaparım. Sen çağırırsan işini yap canım.
Through Shabao. Palifa Shorza.
Hadi gel artık ya. Geldi. Biz romantik bir date yapacağız tamam mı? Misafir olarak kocamı alacağım. <laughs> Romantiklik olacak, vuhu olacak, fiziksel temas olacak. Arkadaş canlısı konuşuruz. Komiklik yapmamıza gerek yok. Anımızı paylaşabiliriz belki fotoğraf ya da çekmeyemize gerek de yok. Dans edelim. Aynen. Evet, bunları yapalım. Nerede? Bizim evimize gelsin. Gelsin. Nerede o? Geldi. Ne haber göbeklim? Camdan iltifat edelim hemen. Sonra romantik ilgi alanlarını soralım ona. İlgi alanlarımızı tartışalım.
Mara means a or <sighs> Bula Staby.
Küçük bir sohbet edebiliriz.
Fella Balom. Ooh, Harpy.
Ne diyor? İnterestlerini paylaş diyor.
Bobanef.
Tamam, interestlerimizi paylaşalım.
Zipta. Fella Balom.
Vuhu yapmamız gerekiyor. Dans etmemiz gerekiyor.
Harpy.
Tamam, biz dans edelim.
Grinza. <laughs> Bueno.
Önce bir flört etsek, görünüşle iltifat edelim. Hı.
Tookie boo. <laughs> See why.
Sonra flört edelim. Sonra diyelim ki canım hani biz uygulamadan konuşuyoruz ama hani numaranı versen olur mu, sana daha rahat ulaşayım falan diyelim.
Aw.
Sonra ay kareli gömleği ne kadar da seksiymiş diyelim. Sonra diyelim ki çok çekici Joffrey Bey. Bu ne diyor?
Huh.
Ya bu huya mesrant falan yap diyor. Biz daha ilk kez öpmedik bile adamı. Nasıl yapalım onu canım? Hadi ilk defa öpelim sonra. Ki diğer şeyleri de yapalım. Date'imiz iyi geçsin.
Rugby.
Galiba böyle date yaptığında etkileşim olarak hızlı ilerliyor arkadaşlık ve romantizm. Yani onu fark ettim. Çünkü az önce çok azdı. Şu an daha yarısına geleceğiz yani. İlk kez öptük şimdi. İlk kez öptüğümüze göre ne demiştik?
Woka Harfuni.
Tamam, ellerini öpelim. Ha, neden hayır dedi? Sevgilimiz olsun.
No.
Joffrey'i eşinden ayırmamız gerekiyor. Doğru, bizim adam gizli ajan değil mi? Ay, yanlışlıkla hile yapıyordum. Hadi canlarım, bitirin. Bitirin. Daha başka işlerimiz var. Kocamız ne zaman gelecek bizim? Ha, kocamız gelmek üzere. Adamı daha ilk günden aldatmayalım ya. Aldatalım mı? Bence adam yavaş yavaş görsün ilk günden. Benim adam nerede?
Ah.
Ah, geliyor, geliyor, geliyor.
Kiss up.
Aha.
Ah.
Hiç takmadı bizi. İnanmıyorum. O kadar mı acildi kakan?
Shizzle.
Yani burada adamla flört ediyoruz ve sen sadece kakanı yapmayı düşünüyorsun ya.
Fenimoy. Nobody.
Ah,
Naba. Marie Koshwa?
yeşil rengi sevmiyormuş.
Oh, Tinquil.
Geliyor bu arada. Aha. Dur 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 dur. Ne diyelim? Seksi poz verelim ona. Ya inanmıyorum, yanımızda sadece izliyorsun. Ay gerçekten televizyon izliyor yanımızda. Adamla şey yapıyorum, adamın umurunda değil. Evet, kıskanç ol canım. Aynen aynen. Geril. Geril. Bir kere daha yaparsak ayrılacak mısın bizden? Ayrılamaz. Sen şimdi bizi görmüş oldun. Tamam mı? Bir de biz bir daha vuhu yapalım. Aa, bir dakika dur. Dur dur dur. Gel gel. Bak ne olacak, gel buraya gel. Ayrılmış olamayız. Ha, boşandık. Boşandık. Bak o bizi boşadı mı?
Aa, inanmıyorum. Bako ayrılma, ağlama canım, gel buraya. Bunları görmek zorundasın. Kusura bakma. Ama bunu yapmam lazım. Bak şimdi Bako. İyice bak. Belki ben bir şey yapmadan üzüntüden ölürsün ha. Aşk acısından falan. İzle izle. Evet. Ağla. Evet, yapacak bir şey yok. Kızgınsın biliyorum. Biliyormuş. Ne ara biliyorsun? Salak. Biliyormuşsun onu ağlar. Başka? Vefasız aşık mıyız? Evet, o olabiliriz canım. Vefasız aşık olabiliriz. Sen kimsin? Dur şimdi bekle. Sen bekle. Ben şu adamı bir diyeyim ki güzel bir şekilde şu date'i bitireyim. Seni bu evde gırtlaklayacağım oğlum. Hadi görüşürüz canım. Kendine dikkat et. Artık evine gidebilirsin. Hadi veda et. Hoşça kal. Git git bir. Cinayet işleyeceğim de. Ay bu bizi Bu sefer bittin oğlum sen. Sen bittin. Bako gel buraya. Nereye gidiyorsun? Salak. Buraya gel. Uyuma kız. Kız uyuma. Sana tokat attı. Şimdi ilk önce ne yapacağım biliyor musun? Seni ayartacağım. Seni ayartacağım. Seninle flört ediyor gibi yapacağım. Tamam mı? Sonra ne yapalım? Ölmeden önce sana Joffrey ile resmimizi vereceğim. Dinle, dinle. Sana ölmeden önce Joffrey ile resmimizi vereceğim. Sonra Wuhu tekniklerini eleştireceğim senin. Sen ne sanıyorsun kendini diyeceğim.
Oh.
Ha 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 mı? Bak şimdi bittin sen. Sevmezse sevmesin. Üf. Tamam.
Zoo.
Bağır ona.
Skooma. Bonza. Open.
Sonra de ki yasaklı kelimeleri söyleyelim.
Suna Chorg.
Sonra
Meal. Tanoba.
ona diyelim ki ittirme mittirme neredeydi ya? Hakaret edelim Bako'ya. Bako gel gel. Daha bitmedi. Sen kimsin? Sen kimsin? Az önce geldin beni ittirdin. Ay bana bağırdın falan. Bitireceğim sonra seni. Şimdi bittin işte. Artık sonun geldi oğlum. Nasıl şekilde öldüreyim lan seni? Nasıl şekilde öldüreyim? Yumruklayarak mı öldüreyim seni?
R.
Seni var ya bıçaklayayım ben. Durun bekleyin. Durduralım, şuradan bir şeyler bulalım. Güzel bir şeyler bulalım. Neyse bunu öldürelim. Böyle şekilde öldürelim. Bıçaklayalım. O kadar sinirlenmişiz ki gitmişiz. Mutfaktan bıçak almışız kaşla göz arasında. Hadi bako geber artık. Ve onu öldürmüşüz. İşte böyle arkasından gelip. Haha. Öldü. İlk cinayetimizi işledik.
Yibs.
Ve sadece uykumuz var. Hiçbir şey umurumuzda değil. O kadar yani. Tipimize bak. İşledik ve uyumaya gidiyoruz. Adamın ölüsü de burada. <laughs> Gerçekten. Adam öldü ve sen orada uyuyor musun o sıra o sıra? O kadar umurumuzda değil. O kadar yani. Neyse. Kızım gerçekten. Neyse ya Azrail gitsin, bizim kız da uyusun uyansın da görüşürüz. En azından uykusunu almış olur. Evet, kızımız uyandı ve kocamızın ölüsü hala daha evin ortasında duruyor. Ne yapalım bunu? Nereye koyacağız? Bilemedim. Dur. Bunu bir yere kaldırmam gerekiyor benim. Nereye koysam? Şuraya falan koyamıyor muyum? Mesela şunları alsam, şunu şöyle satsam. Durun. Adamdan o kadar nefret ediyorduk ki. Hiç umurumda değil adamın geberip gitmesi gerçekten. Evet. Buraya büst gibi koyacağım adamı. Heh, böyle çiçeğimin yanında ölüsü dursun abi. O kadar nefret ediyordum adamdan. Aynen et kızım. Üzgün falan olamazsın bu arada. Şunları sileyim çünkü yani uymuyor hani. Bizim kızın yani aşk acısı çekmemesi gerekiyor. Hı, evet. Özgüvenli olabilirsin. Evet. Çünkü yani bu challenge gereği böyle olsun bence. Çünkü aşk acısı çekersek nasıl bir karadul olabiliriz ki? Bir şampiyon gibi işeme yapalım. Sonra gelelim. Buradan bir şeyler yiyelim. Brunch yapalım. Meyve salatası yiyelim. Fiziğimize dikkat etmemiz gerekiyor canım kızım. Bunu yaptık. Kocamızı da öldürdük. Joffrey ile de aramız iyi. Diğer bölümde Joffrey ile de evlenme teklifi ederiz Joffrey'e.
Sonra Joffrey'i de aldatırız falan filan. Yani Joffrey'nin parası vardır en azından. Bako gibi fakir değildir herhalde. Joffrey'den sonra da şu kızı öldürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kız benim gözüme havuz suyu kaçırmıştı ve gözüm çok acımıştı. O yüzden onu öldüreceğim ve onunla evleneceğim o yüzden. Diğer planım da o. Joffrey'i o kızla aldatacağım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla videoya ulaşmak için bildirim çanını açmayı unutmayın. Her pazar ve perşembe günü artık saat 8'de video olacak kanalımda. Eğer fikriniz varsa böyle olsun şöyle olsun bu kişiyi öldürelim başka şekilde öldürelim gibi fikirleriniz varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.